Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi en çılgın evimi göstereceğim. Fasulye yani şöyle bir eşeğim ve isteyen gelebilir. Hemen size en çılgın evimi göstereyim. Evet, uzun zamandır birazdan oynamadığım için biraz gösteriyor. Evet arkadaşlar, burası benim salonum. Evet, burası benim salonum. Burada ben dans ediyorum. Durun, şu müziği şuradan ben bir kapatayım. Işıktan değil de. Bir tane. Ha, müzik yok. Evet, ben burada arkadaşlar dans ediyorum salonum. Evet, burada pizza odası var, yani her şey için. Yani hatta sadık dostunuz için bile pizza veriyorum. Evet, böyle <laughs> her yerde yemek var. Burada da gizli bir oda var. Kapıyı itince buradan tuvalet çıkıyor. Kapıyı geri itince de tekrar gidiyorsunuz. Evet, sanırım gördüğüm en değişik yatak odası. Burada ilk önce zıplıyorsunuz yatak odasında. Sonra arkadaşlar zıplayıp şu yatağa basarsam... Ben her gün böyle yatıyorum. Hatta eşeğim bile böyle yatıyor. Evet arkadaşlar, düşebilirim yatarken, uyurken. O yüzden çok dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen sizinle bir tane dinozor kostümü açmak istiyorum. Açalım. İki ayaklı sivri baş. İyi. Ama ben eşeğim olarak kalsın istiyorum. Evet, buradan hatta sivri başı da göstereyim size. Bu. Hemen arkadaşlar böyle efsanelerim de var. Böyle 10 tane. Buradan da 15 tane nadir, 14 tane sıra dışı ve 16 tane de yaygın.
Yani neredeyse yakın sayıdalar. Evet arkadaşlar, benim evim de böyleydi. Arkadaşlar abone olursanız ben sizin evinize de gelebilirim mesela. Mesela hangi ev benim takipçim? Hiçbir fikrim yok ama burada bir dakika. Ha, tamam. Her neyse, böyle bu güncellemede çok değişik şeyler oluyor her neyse. Bakın mesela bu her kimse. Bu her kimse. Evet, siz adınızı ve numaranızı bana söylerseniz, abone de olursanız hem size arkadaşlığa eklerim hem de sizinle beraber video çekerim. Evet, yanlış duymadınız bu arada. Sizinle beraber video çekip evinizi ziyaret ederim. Videoda da yayınlarım. Evet arkadaşlar, benim videom böyleydi. Hemen size bir gizemden daha bahsedeceğim. Arkadaşlar siz şeyde mesela Crazy Run Petron olmuş. O gizem değil ama neden burada eğitmen, yani Türkçe, neden Türkçe yönetici gelmiş? Bir de arkadaşlar böyle birisinin üzerine tıklayıp savaş işleri yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Abone olana gerçek. Aha dur, savaşalım bakalım. Abone olana gerçekten yani evini ziyaret edeceğim. Her kimse bu. Allah, bu videodan selam olsun. Heh. Eşek gücü. Savunma. Rakip. Oha. Olsun, gene de iyi. İyi gidiyoruz yani sanırım. Iskaladım. Iskalıyorum nedense. Savunma. Oha. Saldırı.
Ya niye ıskalıyorum? Bu sefer harika dedi. Neyse. Ya ben bunda çok iyi değilim. Evet arkadaşlar. Buradan ben öleceğim de neyse. Yenilgi. Ben bir kere şu eğitmene karşı nedense yendim onu ama yani çok şey olmadı. Aa. Ya şuna bakar mısın? Şimdi arkadaşlar sivri başımı mı alayım? Eşeğim mi kalsın arkadaşlar? Bilmiyorum. Sizin kararınız. Bu arada arkadaşlar abone olana onun evini gezeceğim. Yani adını numarasını yazarsa arkadaşlarıma ekleyeceğim. Ve sonra ise onunla beraber oynayacağım. Evini gezeceğiz birlikte. Arkadaşlar şu an benim 78 arkadaşım var. Ama benim 20 abonem var. Nasıl oluyor? 78 olarak veya tamam bunu geçtim ama Unim'de benim yani 31 takipçim var. Ama 30 diyerek geçebiliriz. Çünkü bir tanesi benim açtığım bir hesap. 30 tane takipçim var. Ama arkadaşlar benim normal kanalımda öyle bir şey yok. Nasıl oluyor? Allah Allah. Bakalım neleri alabiliyorum. Premium paketi daha etkinleştirmedim. Ücretsiz paketten gidiyorum. Ama şu ekmek petini çok iyi seviyorum. Hemen arkadaşlar sadık dostlarıma bakın. Bakın mesela Cadılar Bayramı, Servile ve Vahşi. Diğerleri ise yani. Petlerim de böyle arkadaşlar. Ben hemen şöyle yok sivri başa çıkarmayacağım. Evet. Arkadaşlar gerçekten abone olana onun evine geçeceğim. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerle beraber video çekip evinizi göstereceğim. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü sizlerle beraber video çekim olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.